Aydın'ın tarihine ışık tutan önemli yapılar arasında yer alan sadece bir ibadethane olmanın ötesinde bölgenin tarihi ve kültürel kimliğinin bir parçası haline gelen Şatır Ali Ağa Camii hem mimari zerafetiyle hem de kültürel önemiyle dikkat çeken bir ibadethane arasında yer alıyor. Yıllar içinde birçok olaya tanıklık etmiş ve bölge halkının sosyal hayatında önemli bir rol oynayan Şatır Ali Ağa Camii aynı zamanda bölge halkının bir araya gelip ibadet ettiği, birbirleriyle kaynaştığı ve kültürel etkinlikler düzenlediği bir merkez olma özelliğini taşıyor. Geçmişten günümüze uzanan zengin bir geçmişe sahip olan Şatır Ali Ağa Camii, bölgenin tarihi ve kültürel dokusunu yansıtıyor. Aydın İl Müftüsü Hasan Güneş, Şatır Ali Ağa Camii hakkında yaptığı değerlendirmede tarihi camilerde ibadet etmenin insana huzur verdiğini ifade ederek şunları söyledi.
Malumunuz olduğu üzere camiler bir ülkenin İslam beldesi, yaşayan insanların da Müslüman olduğunun nişaneleridir. Camiler aynı zamanda Allahu Teala'nın yeryüzündeki nişaneleri olarak zikrediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla ecdadımız Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da uygulamış olduğu Medine-i Münevvere'ye gittiğinde ilk olarak cami inşa etmesi hasebiyle yerleştikleri yere ilk olarak cami inşa ediyorlar ve Kuyucak'ta da bunun önemli örneğini Şatır Ali Ağa Camii'nde de görmekteyiz. Bu cami aynı zamanda 433 yıldır ibadete açık bulunuyor. Bu hem ecdadımızın ve bugüne kadar orada yaşayan kardeşlerimizin namazlarını kesintiye uğratmaksızın orada deruhte ettiklerini gösteriyor. Hem de ecdadımızın cami mimarisinin o dönemlerde nasıl olduğunu bize gösteriyor.